Albufeira'da epey esintili bir günden merhaba sevgili S Sport izleyicilerine. Ee, Emre Özcan da dün itibariyle bize katıldı ve bugün onunla birlikteyiz. Emre ile ilk e, kaydımızı <laughs> dolduruyoruz buradan. Akşam da zaten El-İttihad maçında, Fenerbahçe'nin buradaki üçüncü hazırlık maçında yayında birlikte olacağız. Hem maç önünde hem maç sonunda hem de maç yayınında sevgili Emre Özcan'la birlikte olacağız. Fenerbahçe'nin iki hazırlık maçı geride kaldı. Portekiz ikinci lig temsilcileriyle önce Portimonense ardından Leiria ile karşılaşmıştı Sarı Lacivertliler. Bugün e, biraz daha dikkat çekici kadroya sahip bir ekip. Suudi Arabistan temsilcisi El-İttihad ve yine Portimao stadında e, ilk maçı Portimonense maçını oynadı. Fenerbahçe'nin Portimao stadında maç oynanacak. Albufeira stadyumuna göre E, zemini çok daha iyi, e, çok daha genel olarak iyi bir stadyum ve buraya yaklaşık yarım saat mesafede El-İttihad maçı orada oynanacak. E, Emre hoş geldin.
Hoş bulduk Orkun.
E, bu akşam maçta da birlikteyiz.
Evet.
Sen neler söyleyeceksin? İlk Albufeira izlenimlerini sorayım, e, sonra da maça dair.
E, Valla yani gelmeden önce biraz bakmıştım şehre. Şehir için e, Porte, e, Portekiz'in Bodrum'u gibi bir şey, tabir görmüştüm birkaç yerde. Hakikaten öyle e, olduğunu fark ettim. E, gerçekten yazlık bir e, belde gibi ama çok güzel. E, hava ama asıl e, bizi mutlu eden hava çok iyi. E, özellikle yani şu anda yerel saatle on ikiyi geçtik. on iki çeyrek geçiyor saat ve e, yani sıcak hiçbir şekilde bunaltmıyor. Dün zaten serindi. Siz biraz e, akşamları serinlikten hatta e, soğuktan biraz şikayet ettiğiniz zamanlar oldu. E, o anlamda havanın, hava şartlarının çok iyi olduğunu söyleyelim tabii ki ve El-İttihad maçı için elbette heyecanlıyız. E, çünkü yani rakibin seviyesi yükseldikçe Fenerbahçe'nin de seviyesinin daha yukarı çıkmasını bekliyoruz. Artık son üç hazırlık maçı e, Feyenoord eşleşmesi öncesinde yavaş yavaş e, Jose Mourinho'nun e, ilk on bir diziliş, şablon ve e, ana mantalite itibariyle de bugün bize çok daha net sinyaller vereceğini düşünüyorum ben. E, ilk iki maç belki böyle çok e, heyecan verici bir futbol çıkmadı ortaya ama bu maçla birlikte ben Fenerbahçe'nin e, saha içi performansını da bireysel performanslarla beraber biraz yukarı çıkmasını ve e, dediğim gibi Feyenoord e, mücadeleleri öncesinde e, bize daha güzel şeyler vermesini bekliyorum.
Bugün Jhon Duran'ın da kadroda olması yönünde bir beklenti var. Evet. Artık e, yaklaşık bir haftayı takımla birlikte geride bırakıyor Jhon Duran. E, tabii o büyük merak uyandırıyor. Bir taraftan da dediğin gibi El-İttihad da e, dikkat çeken bir kadro. İşte Karim Benzema, e, Musa Diaby, Fabinho, N'Golo Kante e, bu gibi isimlere sahipler. Onlar da İspanya üzerinden buraya gelmişler. E, onların da yani buradaki ilk e, maçı olacak. Yeni geldiler. Fenerbahçe'ye göre e, daha yeni buraya geldiler ama İspanya'da bir kampları vardı.
E, son olarak da zaten Benfica ile oynayacak Fenerbahçe. Yani e, seviyenin hakikaten e, giderek arttığı bir hazırlık dönemi olacak.
Öyle gözüküyor. Yani Jhon Duran'dan kapıyı açtın. Jhon Duran'ın antrenman performansının iyi olduğuna dair izlenimlerimiz var e, burada. E, kendisini gösterdiğine ve e, güçlü bir başlangıç yapacağına dair bir izlenim edindik. E, onu söyleyebilirim. E, ben biraz haberlere de baktım dün akşam itibarıyla. Yani El Ittihad'ın nasıl yaklaşacağına dair maça e, haberlere baktım. Yani gördüğüm kadarıyla onlar da ciddi bir şekilde bu maça çıkacaklar ve e, yani kuvvetli oyuncularıyla, kuvvetli bir on birle e, mücadele edeceklerine dair bir izlenim edindim medyadan aldıklarım e, itibarıyla. E, bunların hepsi tabii ki senin de belirttiğin gibi e, bizim de keyfimizi arttırıyor ve bizim de heyecanımızı arttırıyor. E, ben güzel bir doksan dakika olacağını düşünüyorum kesinlikle.
Evet, bakalım neler yaşanacak bu akşam. Dediğimiz gibi şu saatten e, çok serin bir e, Albufeira günündeyiz.
Evet.
Akşam dediğimiz gibi tam olarak burada değil, yarım saat mesafede Portimao maç ama e, akşamları burada epey serin oluyor. Önceki maçta da bundan bahsetmiştik. Bu akşam bakalım nasıl bir havayla karşılaşacağız ve nasıl bir El İttihad, e, nasıl bir Fenerbahçe izleyeceğiz. E, Jhon Duran neler ortaya koyacak e, oynaması halinde, bunları merakla bekliyoruz. E, şimdilik bu kadar diyelim biz. Akşam zaten maç önü, maç sonu, maçın esnasında çokça konuşacağız Emre ile birlikte. Tekrar görüşmek üzere.